Seni Çok Bekledim dizisinin çekimleri devam ederken oyuncu kadrosunda kimlerin yer aldığı merak ediliyor. Seni Çok Bekledim oyuncuları kimler? Seni Çok Bekledim dizisinin konusu ne? İşte dizi ile ilgili son bilgiler. Dizide, Özcan Deniz, ailesinden uzak, tek başına bir hayat kurmuş, iş adamı, Kadir, karakterine hayat verirken, İrem Helvacıoğlu ise babasız büyümüş ve kendi ayakları üzerinde durmuş, fotoğrafçı, Ayliz karakteri ile seyirci karşısına çıkacak. Ayrıca dizide abi ve kardeş olarak ekrana gelecek olan Özcan Deniz ve İlhan Şen'in annesini ise Lila Gürmen canlandıracak. Gerçek bir hayat hikayesini konu alan dizide, yıllar boyunca birbirine teğet geçen Kadir ve Ayliz'in birbirlerinin hayatlarına umulmadık bir biçimde girmeleri ve birlikte inanılmaz bir mucizeye tanıklık etmeleri anlatılıyor.